Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün 10.300 TL gibi bir bakiyemiz mevcut. Bu bakiyemizle neredeyiz? Tabii ki de Sweet Bonanza'dayız. Bonanza'dan yana şansımızı deneyeceğiz. Umarım şans bizden yanadır. Güzel kazançlar elde ederiz diyelim. Hemen şöyle 1800'den hızlı bir giriş yapalım. Güzel güzel X'ler de az kazanç be Bonanza. Uzattık oyunumuzu. Patlat üzümleri. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. 30x. Patlat üzümleri. Ver X'ini şimdi. Ah be, ah be, olsun. Bir daha uzattık. Çok güzel ekran. Patlat üzümleri de ver X'ini. Olsun, güzel. 6421 TL bakiyemiz 14.000 TL, 1800'den devam edelim. Bak boş geçme, boş geçme. Bir önceki el verdin diye bu el boş geçmene gerek yok birader. Yap şovunu. Uzattık oyunumuzu. Çok güzel. 1800'den devam.
Ver X'ini şimdi. Ver X'ini. Güzel bir X ver ya. Güzel bir X ver ya. 5 nedir bonanza? Daha iyilerini yapıyorsun sen. Bir tık şöyle limitimizi artıralım. 2400'den giriş yapalım. Boş geçme, boş geçme bonanza, ne yapıyorsun? Boş geçme. Abi biz 1800'den devam edelim. 1800'den güzel şeyler alıyoruz. 1800 uğurlu geldi bize. Çok güzel. Ver bir X daha, patlat kalpleri. Kalpleri de patlatsam var ya, üf. 10 numara olurdu. Çok güzel. Ver güzel bir X daha. Ver güzel bir X daha. Çok güzel. Devamını getirseydim bunun da 10 numara olurdu var ya bonanza. Vereceksin güzel şeyler de naz yapıyorsun. Sağlık olsunlar. 14.156 TL bakiyemiz arkadaşlar. Daha fazla zorlamayalım. Bugünlük bu kadar yeter. 4000 TL kısa sürede güzel bir kazanç. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.